Tehlike her an hayatımızdadır. Bayılırım belaya. İki dev sanatçı Nick Nolte, Julia Roberts gişe rekorları kıran bu filmde buluştu.
Novelist.
İki gazeteci arasındaki rekabet tehlikeli bir oyuna dönüştü. Artık ölümlerle dolu bir kovalamaca başlamıştır. Bayılırım belayayla sinema keyfini yaşayacaksınız.
Begin.
İyi film denilince Star yeter.
Yıl bin dokuz yüz doksan yedi. Siemens cep telefonlarını renklendirdi.
Bu kırmızı telefon rehberi, iş telefonları. Buyurun Ahmet Bey.
Hakan, nerelerdesin? Ortalıkta yoksun. Vaktin var mı?
Tabii Ahmet Bey. Hem de çok.
İyi iyi tamam. Hemen yaz o zaman.
Yazmak mı? Siz söyleyin, hemen kaydediyorum.
Yanlış numara vermişsin. Doğrusu yedi bin yirmi dört üç. Hepsini baştan yapacaksın, tamam mı?
Tamamdır Ahmet Bey. Of. Aa, mavi telefon rehberi. Bu özel bir görüşme.
Siemens S on, yeni bir çağın başlangıcı.
Bir güne daha başladınız. Bugün de kredi kartınızın size verdiği gücü hissetmekle kalmayacak, yaşayacaksınız. Citibank Visa. Yurt içinde ve yurt dışında size çözüm sunar.
Bana yardımcı olur musunuz?
İtibar sağlar.
Her şey tamam efendim.
Citibank Visa ile problem ne olursa olsun, alışveriş sigortası dahil sınırsız çözüm vardır. Artık dünyaya imzanızı attınız. Bu imzanın daha fazla tanınması için Citibank hep yanınızda. Yola çıkarken zihninizi meşgul eden bütün ağırlıklardan kurtulun. Otomobil kavramını değiştiren otomobil geliyor.
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Ülker Çokokrem. Gün boyu tükenmeyen güç veren enerji.
Ne yersen ye asit yapar ağzında. Bu asitler diş çürütür falım yoksa yanında.
Akıllı erkekler de falım taşır yanında. Beyaz ata binmiş prens çıktı falımda. Ne prensi ya?
Eyvah abi!
Şekersiz saf falın beşi bir arada, dişine de bakar, falına da.
Benim erkeğim first class.
First Class on beşinci yılında ve hep baş döndürüyor.
Sen niye first class değilsin?
L C Waikiki, çocukların renkli dünyası.
Gerçek göz yakmayan Johnson's Baby şampuanın geliştirilmiş yeni formülüyle saçlar daha da yumuşak.
L C Waikiki, çocukların renkli dünyası.
Yaşamın yeni boyutunu siz de yaşayın. Marshall Flora, su bazlı yarım at boya.
Haute Coiffure Française, saç modasında uluslararası bir otorite. Türkiye'nin en tanınmış kuaförleri de bu kuruluşun üyesi.
Ben Muammer Yaprakgül.
Ben Ali Kalkan.
Ben Veysel Öz. Ben Yıldırım Özdemir. Ben Metin.
Onlar saçınızın güzelliği için multivitaminli yeni Elidor'u öneriyor. Multivitaminli yeni Elidor, seçkin kuaförlerin önerisi.
Araba almak isteyenler Otostop geliyor. En son modeller Otostop geliyor. İkinci el otomobil fiyatları Otostop geliyor. Otostop derginiz yarın akşamla. Yarın mutlaka akşam alın.
Yaşamınızda yeni bir çizgi. Ev temizliğinde yarının teknolojisi. Rowenta Quadron. bin beş yüz watt gücüyle ıslak ve kuru vakumlar. Dıştan takma su tankıyla anında ıslak temizliğe geçer. Halıları, döşemeleri yıkar, durular, kurutur. Özel güç aktarma prizi avantajlar sağlar. Cam yıkama seçeneği, yüksek hareket yeteneğiyle çok pratik. Rowenta Quadron. İyi temizliklerde yeni Rowenta çizgisi.
Çarşamba gecelerinin vazgeçilmez tutkusu Kara Melek'te heyecan dorukta. Yasemin bu kez de Nahit'i entrikalarına bulaştırıyor.
İşini Lamia'dan geri alamazsan beni de elinde tutamazsın. Çok zalimsiniz.
Tıpkı sizin gibi.
Cezaevinden kaçan Doktor Sedat, Şule'den nasıl intikam alacak? Hemşire sonunda oğlunu bulacak mı?
O benim oğlum. O benim oğlum.
Mine Orhan'ın sır dolu yaşamına katlanabilecek mi?
Dur Mine, eve gitme.
Metresini evimize getiriyorsun. Buna katlanmamı bekleyemezsin.
Ve iki kız kardeşin korkunç tuzağı.
Yasemin'den soğur, bana inan.
Kara Melek, usta oyuncu kadrosu ve müthiş öyküsüyle ilk bölümünde izlenme rekorları kırdı. Lider dizi Kara Melek bu çarşamba da ana haber bülteninden hemen sonra.
Buyurun.
Benim canım ben. Gazeteyi gördün mü gazeteyi?
Hı, elimde.
Arka sayfa arka.
Açtım, ne olmuş?
Nasıl ama? Bak bu sefer kaçırmayacağım.
Ne demek şimdi?
<laughs> Altına bak anlarsın. Sen şimdi gidiyorsun hemen.
Hiçbir yere gitmiyorum ben. Ahlaksız herif.
Boş bayisini.
Eski çamaşır veya bulaşık makinenizi on milyon liraya sayıyoruz, sizi bir Bosch sahibi yapıyoruz.
Bak yanlış anladın. Senin güvenini kaybetmektense her, her şeyimi kaybetmeyi tercih ederim.
Hiç halim kalmadı, midem kazınıyor. Bir tadelle aldım, tadına doyulmuyor. Tadelle yiyen acıkmıyor. Fındık enerji veriyor. Tadelle ye ye ye, tadelle ye ye ye, tadelle ye ye ye.
Tadelle. Türkiye bu tadı seviyor.
on yedi yaşındayım ve tam on yedi yıl boyunca yüzlerce içecek reklamı seyrettim. Neler kullanmadılar ki? Ürünler, onları içenler, megastarlar.
Bayılıyorum Jockey'e.
Sonunda şuna karar verdim. Susadığım zaman sadece Sprite içerim. Susuzluğunu dinle. Sprite.
Yola çıkarken zihninizi meşgul eden bütün ağırlıklardan kurtulun. Otomobil kavramını değiştiren otomobil geliyor.
Ay yine mi? Çikolata lekesi hayatta çıkmaz.
Yine leke, yine leke. Bu leke hayatta çıkmaz. Bu leke hayatta çıkmaz.
Hangi lekeler?
Yağlı lekeler, proteinli lekeler.
Temizleme gücünü arttır. Enzimi dene.
Tek enzim yetersiz. Enzimi çoğalt.
İki enzim dene.
İki enzim olumlu.
Şimdi deneyelim.
Persil Yeşil Gücün enzimi iki kat arttırıldı. Çift enzimli yeni Persil birinci enzimiyle yağ lekelerini, ikinci enzimiyle kan lekelerini parçalayarak yok eder.
İşte bu kadar.
Lekelere karşı büyük güç. Persil Yeşil Güç.
Yeni Selpak havlunun farkı ilk bakışta anlaşılıyor. Her yaprağında suya doymayan süper emici halkalar var. Bu testi yapın. Yeni Selpak havlunun çok daha emici olduğunu göreceksiniz. Suya doymayan süper emici halkalar sadece yeni Selpak havluda.
Onlar halka değil, fil.
Bakıyorum yine idmana başlamışsın.
Ee, bazı kirleri çıkarmak erkek işidir, güç ister.
Biraz da akıl.
Ama ovmadan çıkmıyor.
Limonlu Pril'le ovmaya gerek yok ki. Limonlu Pril'in bir damlasıyla en ağır, en zor yağlar bile ovalamadan çabucak çıkar. Bak.
Aa, şimdi ben boşuna mı?
Hayır canım, senin gücüne de ihtiyacım var.
Limonlu Pril'le bulaşıklar pırıl pırıl.
Bu Likart. Peşinde yüzde on beş indirimli kart. Faizsiz üç ay taksitli kart. Yok böyle bir kart. Likart.
Bir de Pril Bahar varmış.
Ne yerseniz yiyin, ağzınızda dişleri çürüten asitler oluşur. First Stick sakız bu asitleri etkisiz hale getirir, dişlerinizi sağlama alır. First, tam dişinize göre.
Vernel Bahar gerçekten yumuşacık. Üstelik bahar kokuyor.
Vernel Bahar farkını siz de göreceksiniz.
Vernelleyin, yumuşacık olsun. Vernelleyin, mis gibi koksun.
Hepimiz benzersiziz. Ama ciltlerimizin pH'i aynı. beş nokta beş. Sağlıklı cildin pH'i. P H beş nokta beş duş jeli ve vücut nemlendiricisi bir arada cildimizin pH'iyle uyumludur. İçerdiği nemlendiricilerle cildi losyon kullanılmış gibi yumuşatır, sağlığını korur. Johnson's P H beş nokta beş. Hepimizin cildi P H beş nokta beş.
Akşamdan aile bütçenize lezzet katkısı. Akşam çorbanız akşamdan. Sıcacık, lezzetli, tam dört kişilik Çapa marka çorbayla sofranız şenlensin. Üstelik her gün bir başka çeşit. Yarın akşamınızı alırken Çapa marka çorbanızı istemeyi unutmayın.
Türkiye'nin benzersiz bulaşık makinesi deterjanı çift enzimli Pril, normal deterjanların çıkaramadığı nişasta ve protein artıklarını tamamen yok eder. Pril'le bulaşıklarınız pırıl pırıl ve lekesiz.
Pirana iki. Heyecan ve macera filmlerinin usta yönetmeni James Cameron'dan muhteşem film. Pirana iki. Hiç böylesi bir heyecan yaşanmadı. Birincisi heyecan fırtınaları estiren filmde bu sefer uçan balıklar gerilim ve macera dolu dakikalar yaşatacak. Pirana iki. Pirana iki. İyi film denilince Star yeter.